Vişne çürüğü demiştim.
Hocam kavun içi demiştiniz.
Ha, güzel, tamam. Ama bu olsun. Bunu seçtim. Evet, evet, beyaz.
Beyaz içi falan her şey beyaz.
Bunu seçtik. Evet, süper.
Tamam. Ütületiyorum ben.
Ütület, onu şey yapalım.
Günaydın hocam.
Günaydın Asya, günaydın. Şimdi set tamamdır. Sen hızlıca gir hemen, hazırlan, alalım seni çekime. Tamam.
Tamam, bu pijamayla yataktan fırladığım sahneyi çekiyoruz değil mi?
Aynen öyle, o sahneyi çekiyoruz.
Tamam.
Hocam saçlara maşa yapalım mı?
Yani istersen düğün makyajı da yapalım. Ya kardeşim, sen sabah saçların maşalı bir şekilde mi uyanıyorsun? Asya geçen gün böyle televizyonu açtım izliyorum, tamam mı? Kadın böyle yataktan uyanıyor tık diye. Saçlar böyle yapılmış. Yüzünde iki ton boya. Ya inandırıcılık gerçeklikte yatar. Senin gelip bana şunu söylemen gerekiyor. Hocam bu karakter sabah yeni uyandı. Saçları sizinki gibi böyle darma duman olsun mu demen gerekiyor. Haklı mıyım?
Haklısınız hocam.
Haklıyım değil mi?
Haklısınız.
Asya?
Evet hocam.
Evet.
Ben o zaman hazırlanıyorum.
Süper. Evet. Haydi arkadaşlar. Haydi. Hızlı. Hızlı.
Sen rahat mısın o kostümün içinde?
Yani rahatım. Fark etmez.
Tamam, bence çok yakıştı.
Sağ ol.
Hı. Hoş geldin.
Selam.
Hoş geldin.
Selam, geç bakalım.
Ne yapıyoruz? Buradayız.
Evet, şimdi...
Süper. Gel.
E, şimdi sizin böyle birkaç yakın fotoğrafınızı çekeceğiz. Orhan, bahsettiğim gibi olsun, tamam.
Yok ya, olmadı. Yani bu kızda bu rengi kullanmayalım bence.
Yo, bence çok yakıştı. Şöyle yapalım. O aranızdaki o cinsel çekimi görmek istiyorum ben, evet. Daha tutkulu.
Ben birkaç alternatif bakacağım.
Tamam. Hı hı. Evet, biraz daha böyle şehvetli olsun, aynen.
Evet.
Bu işi burada yapmak zorunda mısınız acaba?
Pardon. Evet zorundayız çünkü bütün ekipman burada. Ben önce sizden mi izin almalıydım?
Ondan yani.
Evet ondan. Sen neden bu kadar rahatsız? Ay yok artık. Tolga'yı kız kardeşimden kıskanıyorum deme sakın. Tamam. Şey, sen kostümünü değiştir. <clears throat> Bakayım ben şunlara. Hı.
Hı hı. Selin, bir bakar mısın?
Hı. Tabii.
Hani bunu yapabileceğimiz herhangi bir depo veya boş bir alan yok muydu? Niye buradayız şu an?
Ee, ben burayı uygun gördüm. Hem işimiz daha hızlı ilerlesin diye hem de hazır set varken ekstra maliyet olmaz diye düşündüm ama <laughs> yanlış mı yaptım?
Diğer ekibin çalışmasını engelliyoruz şu an Selin.
Hı.
Hı.
Tamam. Bunları ben düşünürüm. Tamam sen fotoğraf çekimine devam et. Hadi kolay gelsin. Bu arada bence yapım tarafını düşünün Asya'yla.